Senin adın ne? Baba. Onun adı ne? Baba. Benim adım ne? Baba. Sen bugün ne yaptın? Baba. Hımm. Olur kızım. Peki. Aç mısın? Aç mısın kızım? İyi misin? Dışarı çıkalım mı? Senin adın ne? Adın ne senin? Islak mendil yenmez Leyla'cığım. İzlemeni istemiyorum anneciğim. Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen Karat'ta fethetti. Burak Özçivit'in yorumu ne oldu? Oyunculuğuyla olduğu kadar güzeliyle de adından söz ettiren ünlü oyuncu Fahriye Evcen yine zarafetini konuşturdu. Kendisi gibi oyuncu olan Burak Özcivit ile mutlu bir evliliği olan Fahriye Evcen, kısa bir süre önce TRT1'de Alparslar Büyük Selçuklu dizisiyle yeniden ekranlara dönmüştü. Reklam anlaşmalarıyla adından söz ettiren Fahriye Evcen, hem setlere hem de sosyal medyada hızlı bir dönüş yaptı. Her paylaşım